Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi 6. sınıftaki ikinci ünitemize başlayacağız sizinle birlikte. Ama üniteden önce, başlamadan önce size biraz bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. İkinci ünitemiz arkadaşlar çok uzun bir ünite ve içerisinde çok fazla kavramların yer aldığı bir ünite. Bu ünitede elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü bu zamana kadar görmüş olduğumuz tüm konulardan farklı bir biyoloji konusu bu. İlk olarak destek ve hareket sisteminden başlayacağız sizinle. Burada yapabildiğimiz kadar etkinliklerle desteklemeye çalışacağım sizi. Daha sonra sindirim sistemini göreceğiz. Dolaşım sistemi, solunum sistemi ve en son olarak da boşaltım sistemi ile bu üniteyi bitireceğiz. Gördüğünüz gibi uzun ve soluklu bir ünite olacak. Sadece benim yardımım bu konuda yetersiz olur. Sizin çok fazla bu konuda mücadele vermeniz gerekiyor. Bu kavramları çok fazla tekrar etmeniz gerekiyor. Farklı etkinliklerle bunu desteklemeniz gerekiyor. Dediğim gibi ben burada destekleyebildiğim kadar sizi destekleyeceğim. İlk olarak sizinle beraber destek ve hareket sistemine başlayalım diyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizler insanlar olarak yürüme, koşma, bütün eylemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bu eylemleri gerçekleştirebilmemiz için burada karşımıza 3 tane yapı çıkıyor. 1. Kemikler, 2. Eklemler, 3. Kaslar olarak karşımıza çıkmış oluyor. Diyoruz ki yürüme, koşma, eşyaları taşıma gibi günlük hayatta var olan aktiviteleri gerçekleştirmemizi sağlayan sisteme biz aslında iskelet sistemi diyoruz. İskelet sistemi ne işe yarıyor? Bir kere hareket etmemizi sağlıyor. Doğru mu? Vücudumuza ne yapıyor? Şekil veriyor. Ne yapıyor? İç organları koruyor. Mesela kafatası. Kafatasındaki kemikler sayesinde ne oluyor? Beynimiz zarar görmüyor. Hatta yeni doğan bebeklerin kemikleri daha yavaş yavaş gelişmeye başladığı için ne oluyor? Onların kafatasları yumuşak oluyor. Ne diyor annelerimiz? Aman oğlum sakın kardeşinin kafasına dokunma. Niye? Onun kemikleri henüz daha seninki kadar gelişmemiş oluyor. Ne diyoruz? Burada önemli bir kavram var. Kan hücrelerini üretmeye yarıyor. İleride zaten sizinle beraber kemiğin iç yapısına girdiğimiz zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bazı mineralleri depolama görevine sahip oluyor arkadaşlar. Diyoruz ki yetişkin bir insan iskeletinde yaklaşık 206 adet kemik bulunuyor.
Yeni doğan bir bebekte bu sayı daha az oluyor. Ne oluyor? Onlarda kemikten daha çok kıkırdaklar mevcut oluyor. Bu kıkırdaklar geliştikçe neye dönüşüyor? Kemiğe dönüşüyor. İnsan iskeletinde arkadaşlar biz burayı 3 yapıda inceleyeceğiz sizinle birlikte. Bunlar ne olacak? Bir baş iskeleti olarak göreceğiz sizinle beraber. Daha sonra gövde iskeleti, gövde iskeletinde omurga, göğüs kafesi, kalça kemiği, en son olarak da bizim bahsedeceğimiz üyeler iskeleti olarak kol ve bacaklardaki kemiklerden sizinle beraber bahsedeceğiz. Şimdi bebeklerde 206'dan daha fazla dedik ama bu rakam kaç olabilir sizce? Var mı tahmininiz? Hadi bakalım. 200 mü? 250 mi? 300 mü? Neyse, sizi daha fazla zorlamayayım. Çocuklar, bebeklerde yaklaşık 304 tane kemik bulunuyor. Bu kemikler dediğim gibi ne oluyor? İlerleyen zamanlarda birbirleriyle kaynaşıyor. Şimdi bu görsel bizim için önemli bir görsel. Çünkü bundan sonraki bütün değineceğimiz bu görsel üzerinden olacak. Bu görseldeki bütün kemikleri sizin ne yapmanız gerekiyor? Tek tek öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Zor değil. Sizinle birazdan animasyon üzerinden de bahsedeceğiz. Tek tek bir inceleyelim bakalım. Burada en üstte ne görüyoruz biz? Kafatası kemiklerini görüyoruz. Daha sonra çene kemiğini görüyoruz. Daha sonra şuradaki ben orayı işaretleyeyim. Birazdan gösteririm daha detaylı. Şurada kürek kemiğini görüyoruz. Doğru mu? Burada bir omurga kemiğinizi siz hissedebilirsiniz. Ne yapıyor? Kafatasımızın, ensemizin orada bir yuvarlak çıkıntı oluyor. Hatta şu an diyebilirsiniz. Nereye kadar? Kuyruk sokumuna kadar ilerleyen bir omur kemiğini görüyoruz. Doğru mu? Daha sonra şurada bir kalça kemiği görebiliyoruz. Daha sonra burada bir el bilek kemikleri. Vücudumuzdaki en uzun kemik olan bakın uyluk kemiğini görüyoruz. Daha sonra baldır kemiği, şu arkada görmüş olduğunuz baldır kemiği oluyor. Ön tarafta görmüş olduğunuz ise kaval kemiklerimiz oluyor. Ayak parmak kemikleri, ayak bilek kemikleri diyoruz. Daha sonra şu arka tarafta zaten dirseğimiz, siz bunu günlük hayattan biliyoruz. Dirsek kemiğimiz var. Şu ön tarafında ise biz buna ne diyoruz? Ön kol kemiği diyoruz. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz C yapıdakiler neler bizim? Kaburga kemiklerimiz. Ne yapıyor bizim? İç organlarımızı koruyor. Ve şurada görmüş olduğunuz kolumuzun üst tarafındaki diyoruz ya, pazularım şişmiş anne diyoruz ya, pazu kemiğini görüyoruz. Hadi bakalım bunu bir de biz simülasyon üzerinden daha yakından inceleyelim. Ne dersiniz? İnceleyelim mi?
Evet. Görmüş olduğunuz bütün yapılar bak yine burada var. Kafatası kemiğine biraz yaklaşalım yaklaşalım. Görüyor musunuz kafatasını? Yeni doğan çocuklarda bu çok gelişmiş olmuyor. O yüzden biz ne yapmıyoruz? Yeni doğan bebeklerin kafatasına çok dokunmamaya çalışıyoruz. Hatta hiç dokunmuyoruz. Şöyle yaklaşıyoruz. Bakın kaburgalarımızı görüyor musunuz? Kaburgalar ne yapıyor? Şöyle iç organlarda açacak olursam bu iç organların korumada görevli oluyor. Doğru mu? Buradaki iç organlar kalbimiz de aynı zamanda burada. Onu koruyor. Yaklaşalım. Mesela leğen kemiği diyor. Bakın görüyor musunuz? Biraz önce biz buna ne demiştik? Kalça kemiği demiştik. Bunun diğer ismi olarak leğen kemiği. Şöyle sanki böyle leğene benzettikleri için mi leğen kemiği demişler sizce? Ne diyorsunuz? Bakalım. Kaval kemiği. Şöyle kaval kemiğine yaklaşalım. Görüyor musunuz? Şöyle dirsek kemiği, şu görmüş olduğunuz dirseğimiz, doğru mu? Dirsek kemiğimiz. Şurada görmüş olduğumuz bizim ön kol. Şurada küreği merak ediyorum. Küreye benziyor mu gerçekten? Aa bakın. Kürek kemiğini görüyor musunuz? Bakın bu da bizim omurgamız mı? Şuradan başlıyor bakın. Tam bu yapıdan başlıyor. Nereye kadar? Kuyruk sokumuna kadar. Şuraya kadar ne yapıyor? Gelen bir kemik. Var mı problem? Siz kendinize tek tek incelemek isterseniz Mozaik 3D'den insan iskeleti yazdığınız zaman bu uygulamaya ne yapabilirsiniz? Erişebilirsiniz. Bakın ellerimizdeki kemikleri de böyle biraz daha yakından ne yapmış oluruz? Tanımış oluruz. Peki burada size bir soru sormak istiyorum. Sizce kemikler canlı mıdır? Hadi bakalım. Tabii ki de arkadaşlar kemikler canlı kemik doku hücrelerinde ve depo edilmiş minerallerden oluştuğu için canlıdır diyebiliriz. Bu mineraller kalsiyum, bunlar sorulur, fosfor gibi minerallerdir. Ne yapıyor bu mineraller? Kemiklere sertlik ve dayanıklılık kazandırıyor. Demiştim ya, ilk doğan çocuklarda kıkırdak oluyor. Bunlar ilerleyen zamanlarda ne yapıyor? Sertleşiyor. Kim sayesinde? İçerisinde bulunan, dışarıdan da alabildiğimiz kalsiyum ve fosfor gibi mineraller sayesinde sertlik ve dayanıklılık kazanıyor.
Biz kemikleri kendi içerisinde 3 gruba ayıracağız. Bunlar neler olacak bize? 1. Kısa kemikler. 2. Uzun kemikler. 3. Yassı kemikler diye 3 bölümde bu ünitede sizinle beraber inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak kısa kemiklere bakacak olursak arkadaşlar, kısa kemikler için şu bilgileri lütfen unutmayın. Bunları defterinize not alın. Diyoruz ki kısa kemikler enleri boylarına yakın olan kemiklerdir. Nerelerde bulunur? Omurlarda. Dikkat, omurlar. El ve ayak bileklerinde. Tamam mı? Bunları unutmuyorsunuz. Omur dediğimiz şey neydi bizim? Üst üste dizilmiş kemiklerden oluşuyor. Bunlar da hepsi kısa kemiklerden oluşuyor. Hemen görselde gelecek olursak şurada görüyor musunuz omur kemiklerini? Bakın her biri üst üste dizilmiş kısa kemiklerden oluşan bir yapı arkadaşlar. Bu yapı bizim nereden başlıyor? Boyundan başlıyor. Arkası dönük olmadığı için tam ense kökü dediğimiz kısımdan başlıyor. Nereye kadar? Tam olarak insanın kuyruk sokumu dediğimiz noktasına kadar bu omur kemikleri devam ediyor. Tamam. Şurada tam olarak şurada da görebileceğiniz gibi bakın ellerimizde de bakın ne dedik biz kısa kemik için? Boyları ve eni birbirine yaklaşık olarak eşit. Bak hemen sizin için şurada işaretleyeyim. Bunların her biri birer bizim kısa kemiklerimiz. Bakın görüyor musunuz? Bak tam olarak şu içeride de var. Bak bunların her biri kısa kemik. Kısa kemik. Şimdi uzaklaşalım. Nereye gidelim? El ve ayaklarda bulunur dedik. Ayaklarımızdaki kısa kemiklere de bakalım. Yaklaşabilirsek. Şöyle tam olarak görünüyor sanırım. Buradaki kısa kemikleri işaretleyelim mi sizinle birlikte? Tabii ki de işaretleyelim. Bakın görüyor musunuz kısa kemikleri? Bunlar bizim vücudumuzda bulunan kısa kemiklere ne yapılabilir? Örnek olarak verilebilir. Başka nereye işaretleyebilir sizinle? Hadi bakalım. Omur değil mi? Omura yaklaşalım. Bakın kuyruk sokumu dediğim uç noktası tam olarak o kısım. Şöyle kalınlığımızı da biraz azaltalım. Rengi de değiştirelim yani lacivert yapalım. Heh. Bakın görüyor musunuz? Burada da kısa kemikler mevcut mu? Bakın boyu ve eni hemen hemen birbirine yaklaşık olarak eşit diyebiliriz. Tam olmasa bile Biz literatür tanımı olarak bu tanımı kullanabiliyoruz. O zaman soruda sorduğumuz zaman kısa kemikler arkadaşlar nerede bulunuyor? 1. Omurlar. 2. El. 3. Ayak kemiklerimizde. Tamam mı? Buradakiler, buradakiler ve buradakiler. Şimdi ikinci kemik şeklimiz uzun kemikler. Peki uzun kemikler için ne gibi bir tanım yapabiliriz? Deriz ki boyu eninden fazla olan kemiklerdir. Yani boyu uzun olduğu için uzun kemik. Ne diyoruz biz bunlara? Kemik ucu süngerimiz kemik dokudan oluşmuştur diyoruz. Nerelerde bulunur diye soracak olursanız kollarımızda ve bacaklarımızda uzun kemiklerimiz mevcuttur. Hemen sizinle uygulamaya gidelim. Oradaki uzun kemikleri de bir ayıralım. Şimdi burada bazen size şunu diyebilir. Sadece uzun kemik öğretmenim, evet bacak ve kollarda bulunuyor ama tek tek bize bunu ne yapabilir? Sorabilir. Ne gibi sorabilir? Şöyle ben işaretlememi de alayım. Mesela dirsek kemiği. Şurada görüyorsunuz değil mi? Dirsek kemiği bir uzun kemik mi? Evet. Ön kol kemiği bir uzun kemik mi? Evet. Bak eni boyundan uzun. Üst kol kemiği uzun kemik mi? Evet. Üst kol demez. Başka ne diyebilir? Pazu diyebilir mi? Kesinlikle diyebilir. O sesleri sizden ne yapabiliyorum? Alabiliyorum. Başka ne diye sorabilir? Aşağı doğru inelim. İndiğimiz zaman şöyle yakınlaştırayım. Evet, daha net görebileceğiz böyle. Hemen söyleyeyim bakalım. Ben işaretlemeden uzun kemik, bacaklardaki uzun kemikler. Şuradaki bakın uyluk kemiği dediğimiz vücudumuzun aslında en uzun kemiği olan uyluk kemiği bir uzun kemik midir? Kesinlikle. Şuradaki baldır kemiği, buna örnek olarak verilebilir mi uzun kemik? Evet, verilebilir. Şuradaki kaval kemiği bir uzun kemik olarak verilebilir mi? Evet, verilebilir. Tamam mı? Başka ne dedik? Şuradaki ön kolu aldık. Daha sonra üst kolu aldık. Pazu kemiği de dedik biz buna. Daha sonra buradaki dirsek kemiğini ne yaptık? Bu kısmı aldık. Var mı problem? Kısa kemikleri gördük. Uzun kemikleri gördük. Şimdi geldik üçüncü olan yassı kemikler. Zaten şekle baktığınız zaman yassı kemikleri de sizler tahmin edebilirsiniz.
Bu sefer ne diyoruz? Eni boyundan fazla olan kemikler. Yani genişlemiş olacak değil mi? Uzun değil, böyle biraz daha geniş olan kemikler. Bu kemikler levha gibi yassı haldedir. Zaten görüntülerinden dolayı yassı kemik demişlerdir. Bunlara örnek olarak kimleri vereceğiz? Bir kere göğüs kemiği. Şimdi bakacağız yassıya benziyor mu? Kafatası, kürek kemiği, kalça kemiği, kaburga kemikleri birer yassı kemiklere örnektir. Şimdi buradaki yassı kemiklere bakacak olursak ilk olarak neyi söyledik sizinle? İlk olarak dedik ki göğüs kemiği bir yassı kemiktir. Göğüs kemiğini görüyor musunuz? Tam şurada. Ha? Evet, burayı işaretliyoruz o zaman. Göğüs kemiği bir yassı kemiktir. Bunu aldık. Başka? Şuradaki arka kısımda bulunan şu yapıda bir kürek kemiği bulunuyor mu? Evet, kürek kemiği de bir yassı kemik midir? Orayı da aldık. Daha sonra leğen kemiği dediğimiz şuradaki bakın iki ayrı yapıdan oluşmuş bir yassı kemik mi? Evet. Leğen kemiğini de aldık. Leğen kemiği demez. Ne diyebilir? Kalça kemiği de diyebilir. Aa bak unuttuk. Kafatası da böyle ayrı ayrı 3-4 tane böyle yapılardan oluşuyordu değil mi? Burada da yassı kemikler mevcuttu. Kafatasında ne yaptık? Yassı kemikler içerisine almış olduk. Kaldı mı başka? Kaburga. Unuttuk bak. Kaburga kemikleri de birer yassı kemik olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? İnsan vücudunda bulunan bütün kemikleri ne yaptık biz? Sıraladık. Uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik şeklinde. Bu kısımları ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Şimdi bir de bu görsel üzerinden tekrar edecek olursak yassı kemik için kafatası örnek olarak verilebilir mi? Evet. Kaburga kemiğini vermiş bak, bir yassı kemik. Neyi vermiş? Buradaki leğen kemiğini vermiş. Kesinlikle olabilir. Kısa kemik olarak bak ellerimizde bulunan küçük küçük o kısa kemiklerini vermiş. Daha sonra omurgamızı vermiş. Omur kemiklerini vermiş bak. Görüyor musun? Daha sonra uzun kemik olarak bu kısmı vermiş. Uzun kemik olarak Tam bu yapıları ne yapabiliriz? Örnek olarak verebiliriz. Şimdi arkadaşlar vücudumuz çok ilginç bir yapı, çok farklı bir anatomik yapıdayız. Ben size soracak olsam vücudumuzdaki en küçük kemik nedir diye soracak olursam ya da hangi organımızdadır diye soracak olursam ne cevap verirsiniz? Ha, karşıda yazıyor bak, bak ne yazıyor? Kulağımızda bulunan çekiç, örs ve üzengi kemikler arkadaşlar vücudumuzdaki en küçük kemiklerdir. En uzun kemik ise uyluk kemiği olarak zaten söylemiştik. Ne diyoruz? Anne karnındaki bir bebeğin iskeletinin büyük bir kısmı kıkırdak dokudan oluşuyor. Bebek büyüdükçe bu kıkırdak dokunun yerini ne yapıyor? Kemik dokular almış oluyor. Peki hocam kıkırdak dokular ne işe yarıyor? Mesela et yemeği yediğiniz zaman böyle kaygan, böyle ne kemik ne et olan böyle çıtır çıtır bir yer var. İşte tam o kaygan yapılı kısım aslında bizim kıkırdak doku olarak tabir ettiğimiz kısımdır. Ne işe yarıyor peki? Kemiklerin kolay hareket etmesini sağlıyor. Kollarımızda oluyor bu kıkırdak dokular. Ayaklarımızda oluyor. Nerede bulunuyor başka? Burun ucunda bulunuyor. Bak dokun burun ucuna. Burnundaki kemik biraz hareket ediyor böyle. Ses bile gelebiliyor. Orası kıkırdak dokudan oluşuyor. Soluk burun. Soluk borusunu ellediğin zaman zaten ses böyle bir değişiyor. Soluk buruna dokun. Mesela esneyebiliyor. Fazla da dokunma da. Şimdi maazallah sıkıntı mıkıntı da olur. Kulak kepçesi. Oyna kulak kepçeni. Oyna bak ikiye bükebiliyorsun değil mi? Bazılarınki semsert oluyor. Bazılarınki ise semsert de nasıl bir tabirse semsert. Neyse devam ediyoruz dersimize. Kaynatmayalım. Kulak kepçesi mesela değil mi? Ne yapıyoruz biz buralara? Kemikleşmeyen dokular olarak adlandırıyoruz. Yani kıkırdak doku diyoruz. Kemiğin yapısında en çok bulunan mineraller arkadaşlar kalsiyumdur. Tamam mı? Kalsiyum mineralin kaynağı ise süt ve süt ürünleridir. Zaten küçük çocuklara ne yapıyorlar? Sürekli süt içiriyorlar. Niye? Kemiklerin gelişsin oğlum. Annen diyor ya iç, iç oğlum. İç kızım sütünü. Niye anne? Kemiklerin gelişmeye ihtiyacı var. Sen şu an gelişiyorsun diyoruz. Peki bunların yanına başka nelerde mineraller var? Pardon, kalsiyumlar var. Yeşil yapraklı sebzeler. Hiç sevmezsiniz değil mi? Of, bir patates kızartması olsa. Anne baklagil mi yaptın yine? Değil mi? Ama bunları ne yapmamız gerekiyor? Vücudumuzun anatomik yapısı için tüketmemiz gerekiyor. Bu mineralleri ne yapmıyoruz? Eksik etmiyoruz. Tamam mı?
Ne diyoruz arkadaşlar? Röntgen adı verilen bir yöntem aracıyla kemiklerimizin ve bazı iç organlarımızın görüntülemesini ne yapıyoruz? Mümkündür. <clears throat> Hepiniz zaten gitmişsinizdir. Gidiyorsunuz, röntgen çekildiği zaman ne yapıyorlar? Kemiğin iç yapısını görebiliyorlar. Kolunun kırıldığında, Allah korusun ayağın kırıldığında ne yapıyorlar? Direkt röntgenle bunları göre. Şimdi çocuklar bu kısmı geçmeden yapamayacağım. Çünkü sorularda karşımıza çıkıyor. Bazı defterlerinizde, kitaplarınızda olmayabilir ama uzun kemiğin bir yapısı var. Şekilde görmüş olduğunuz bir uzun kemik arkadaşlar. İlk olarak kıkırdak dokudan başlayalım. Hareket etmesini sağlayan kemiğin ve aynı zamanda baktığımız zaman kemiğin boyuna büyümesini sağlayan, kemiklerin sürtünmesini ve aşınmasını önleyen bir yapı var. Şu görmüş olduklarınız bizlerin uzun kemiklerin uç kısmında bulunan yapıya biz kıkırdak doku diyoruz. Peki başka ne var arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz bir kemik zarı var. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle. Bütün kemiklerde kemik zarı bulunuyor mu? Kesinlikle bulunuyor. Kemiğin dışını ne yapıyor? Kaplıyor. Kemiğin beslenmesini sağlıyor. Aynı zamanda enine büyümesini sağlıyor. Bak unutma. Kıkırdak doku boyuna, kemik zarı ise enine büyümesini sağlıyor. Ne yapıyor? Kemik arkadaşlar zarar gördüğünde kemiğin onarılmasında da kemik zarı ne yapmış oluyor? Yardımcı olmuş oluyor. Peki öğretmenim başka hangi yapı var? Şurada görmüş olduğunuz bir sarı yapı var. Bunun ismi ne olabilir? Tabii ki de sarı kemik iliği. Peki sarı kemik iliği ne işe yarıyor öğretmenim? Sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde bulunuyor. Bu yine et yemeği yediğiniz zaman kemiğin içerisinde ortasında bir yapı oluyor. İçi biraz daha yağlı gibi böyle de içimize çekmeye çalışıyoruz. Böyle vuruyoruz masaya falan çıkarmaya çalışıyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar bu? İhtiyaç durumunda kan üretimi. Ünitemizin en başına söylemiştik. Kemik ne işe yarıyordu? Vücudumuzu dik tutuyordu. Aynı zamanda da kan üretimi yapıyordu. Doğru mu? Peki sert kemik doku dediğimiz şu yapı. Hemen iniyoruz. Görevlerine bakalım sizinle birlikte. Neler var? Kemik zarının hemen altındaki yapıdır arkadaşlar. Sert kemik doku. Ne işe yarıyor? Yapısındaki mineraller kemiğe sertlik adı üzerinde. Sert kemik doku kemiğe ne yapıyor? Sertlik ve dayanıklılık sağlamış oluyor diyoruz. Geldik arkadaşlar. Son birkaç yapımız kaldı. Kan damarları ve süngerimsi doku bakın. Öncelikle kan damarlarına bakalım. Bak görüyor musun? Burada kan damarları var. Ne yapıyor? Senin yemiş olduğun besinler nasıl gidiyor? Bu kan damarları sayesinde kemiklere gidiyor. Demiştim ya, vücudumuzun minerallere ihtiyacı var. Değil mi?
fosfor, bunlara ihtiyacı var. Yemiş olduğun besindeki o maddeler bu kan damarları sayesinde kemiklere kadar ne yapıyor? İletiliyor. En son olarak da süngerimsi kemik dokuda gözenekli gözenekli bir yapıya sahip. Kemiği zaten siz kestiğiniz zaman bu nokta nokta delikli delikli kısımları ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. İçinde ne bulunuyor? Kırmızı kemik iliği bulunuyor. Bunu size defalarca sorulacak. Diyecek ki kırmızı kemik iliği kemiğin hangi yapısında bulunur? Süngerimsi kemik dokusuda bulunur. Görevi nedir? Unutmayın arkadaşlar, görevi kan üretimidir. Şimdi burada karşımıza bizim 3 tane önemli dikkat etmemiz gereken yapı çıktı. 1. Kıkırdak doku, boyuna büyüme. Burayı not al. 2. Kemik zarında enine büyüme. Bak, çizdiğim yerler çok önemli. Sınavlarda çıkar. Aman dikkat. 3. Süngerimsi kemik dokudaki kan hücresi üretimi. Tamam mı? Üf be, sarı kırmızı oldu. Bunu sileyim de hemen bu yapıyı böyle değiştirelim. Kan hücresi üretir. Kim kan hücresi üretiyor? Tabii ki de bizim süngerimsi doku. Hangi takımlı olduğumu söylemek istemiyorum. Çok da belli etmemeye çalışıyorum ama siz anladıysanız o sizin yaratıcılığınıza kalmıştır. Evet. Bu da bizim uzun kemiğin yapısıydı arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz eklemler. O dersimizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu altını çizdiğim yerleri tekrar edin.